Hadi bak zil çalıyor.
Tamam Mavi Halı, gidiyorum.
İyi dersler. Sırılsıklam olmuşsun.
Umurumda değil. Merak ettim seni. Belki kızdın beni karşında görünce ama.
Yo, kızmadım. Beklemiyordum sadece.
Sen bir daha görüşmeyelim deyince kötü oldum. Aklımdan hiç çıkmadın. Bana iyi geliyormuşsun meğer.
Öyle mi?
Öyle. Birden ortadan kaybolunca inanamadım. İnanmak istemedim. Düşündüm. Acaba üzdüm mü, kırdım mı diye. Bulamadım. O zaman dedim mesele bende. İstemedi, gitti.
Yok öyle bir şey. Ben görüşmek istemiyorum dedim ama aslında pek doğru değildi.
Belki de bunu hissettiğim için geldim zaten. Dayanamadım. Geldim. Pek fazla bir şey anlatmıyorsun ama bunu hissediyorum.
Nasıl hissediyorsun? Nasıl anlayabilirsin ki?
Anlıyorum. Ben de bilmiyorum ama hissediyorum. Senin kalp atışlarını bile hissediyorum. Hatta bazen yanımda yokken bile hissediyorum. Deli gibi hızlandığını, korktuğunu, birine sarılıp ağlamak istediğini de hissediyorum.
Bak, ben eğer istersen ağlamak istediğin zaman kucağımı açarım sana. Sen istersen senin yanında olurum. Hayatında olurum. Abi, bak bana. Lütfen. Bak ve git de. Giderim o zaman. Sahiden. Bir daha hiç görmeyiz birbirimizi.
Gitme.
Bunun benim için ne demek olduğunu biliyorsun değil mi? Bu benim için sıradan bir şey değil. Farkındasın değil mi? Titriyorsun.
Korkuyorum. Ben daha önce hayatımda böyle bir şey olmadı. Ya kötü bir şey olursa, ya yanlış bir şey varsa diye korkuyorum.
Biz istemezsek kötü bir şey olmaz. Birbirimize inanırsak yanlış bir şey yapmayız.
Ben sana inanıyorum.
Ben de sana. Günlerce böyle durabilirmişim gibi geliyor.
Ama o zaman işten atılırsın.
Bu da bizim geleceğimiz için hiç iyi olmaz.
Fulya abla. Fulya abla. Uyan.
Ay, Allah.
Fulya abla kalk.
Ay, ne saat kaç?
Yarım oldu hala uyuyorsun.
Ay ben çok geç yattım, film seyrettim de o yüzden. Ne oldu?
Çok acayip şeyler oldu abla.
<clears throat> Evet Mavi anlat, anlat, zaten nasıl kalktığımı bilemedim ha.
Çınar geldi.
Kim? Ne? Çınar mı?
Hı hı.
Ne oldu?
Bu sabah Mert'i okula bırakıyordum. Bir baktım karşıma çıktı. Sırılsıklam.
Allah aşkına sahi mi?
İstersen ben senin hayatında olurum dedi.
Yemin ediyorum kalbim küt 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 atmaya başladı. Sonra ne oldu?
Ben kaçtıkça o bırakmadı.
Sen de kaçma güzelim o zaman. Ben bu gözleri kaç yıldır tanıyorum. Hiç böyle baktığını görmedim. Helal olsun sana be Çınar, helal olsun sana Çınar.